Evet, köyde Mutlu Tepesi dediğimiz yerdeyiz. Manzara o biçim. Kankamla birlikte geldik. Burada hem eğleneceğiz, tavla oynayacağız. Hem de şöyle bir vakit geçireceğiz biraz. Bayramın son günündeyiz. Köyde artık son günümüz diyebiliriz. Yarın dönüşe geçeceğiz. Kankam yavaş yavaş organizasyon yapıyor. Ondan sonra elini yıkıyor. Yıkasın bakalım. Ben Kelkit Vadisi gördüğünüz gibi böyle göz alabildiğine karşı taraftan Niksar görünüyor. Tepeler, Keltepe var karşıda. Buralar Akkuş. Sağa doğru yöneldiğimizde Reşadiye istikametine doğru dağlar sıra sıra dizilmişler. Bütün güzellik ve ihtişamıyla. Bura bizim köydeki mesire yeri ve şenliklerimizin yapıldığı yer. Çardak yapmış belediyemiz. Bura köyümüze giden yol. Buralar araziler. Karşı tepede jandarmalarımız var. Buraya doğru baktığımızda yine arazilerimiz ve şenliğimizin yapıldığı Adalı Göl dediğimiz yer. Adada gördüğünüz gibi görünüyor bu şekilde. Biraz daha şöyle yakından yaparsak, şöyle çevirirsek, karşı taraf Geyik Gölü. Eskiden geyikler gelmiş bu köye. Rakım 1200. Püfür püfür esiyor rüzgar. Biz de kankamla şimdi birazdan tavla oynamaya başlayacağız. Kelkit Vadisi ayaklarımızın altında. Kuş bakışı izliyoruz vadiyi. Çardak'ta yayınımız şimdilik bu kadar. Bir de tavlamızı çekelim tabi. Dizdi mi taşları kankam?
Evet, diziyorum.
Hadi. Şenel kankam şimdi taşları diziyor. Ben de dizeyim bir taraftan taşlarımı. Sen hangileri alıyorsun? Beyazları mı?
Fark etmez.
Tamam, sen siyahların yüzünü ağartamazsın. Ben onları alayım. Taşlarımızı dizdik.
Evet, gel karayılan sırtı. Hadi bakayım.
Zar attık. Kankam 5 attı. Ben 4 attım. O başlıyor. Şimdi yayını bir de şöyle beraber çekelim. Kankamızla beraber.
Evet, yayınımız burada sona eriyor. Şimdi tavlaya başlıyoruz. Görüşmek üzere.